Merhaba arkadaşlar, kanalıma Mine'nin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir çiçek şeklinde güzel bir patlıcan yemeği yapacağım arkadaşlar fırında. Şimdi hemen yapımına başlayacağım arkadaşlar. Ben patlıcanlarımı bu şekilde ortadan ayırıyorum. 5 parçaya bölüyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Bunları şimdi tek tek kızartacağım arkadaşlar. Kızarttıktan sonra yağlı, yani kağıt havlunun üzerine koyacağım yağını çekmesi için. Sonra hemen iç malzememe başlayacağım arkadaşlar. Kıyma harcıma. Arkadaşlar burada kızdırılmış yağım var. Şimdi patlıcanlarımı hemen böyle atıyorum arkadaşlar. Güzelce kızartacağım. Burada fırın tepsime dizeceğim arkadaşlar sonra da. Kızartırken dikkat edin arkadaşlar, sıçrayabilir. Bu şekilde ben hepsini tek tek kızartacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada patlıcanlarım kızarıyor. Bunlar ilk kızaranlar arkadaşlar. İyice yağını çeksin diye kağıt havluya koydum arkadaşlar. Şimdi bunları da bu şekilde güzelce kızartacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Ben şimdi burada hemen köfte harcımda olanları size söyleyeyim. 2 tane kuru soğanım var arkadaşlar. Birazcık maydanozum var. Bir baş sarımsağım var arkadaşlar. 400 gram kıymam var. Şimdi ben buraya hemen bir çay kaşığı karabiber, birazcık pul biber ve tuzumu ilave ediyorum arkadaşlar. Bir çay kaşığı. Şimdi hemen güzelce bunları yoğuracağım arkadaşlar. Köftelerimi patlıcanlarıma saracağım arkadaşlar. Ama patlıcanlarımı iyicene kızardıktan sonra arkadaşlar. Bir de onları bekleteceğim arkadaşlar. Birazcık yağını alıp güzelce dinlendikten sonra, soğuduktan sonra saracağım arkadaşlar patlıcanları. Şimdi hemen burada köftemi yoğuruyorum arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar.
Şimdi ben biraz köftemi de buzdolabında bir yarım saat dinlendireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patlıcanlarım soğudu. Köftelerim de burada arkadaşlar. Fırın tepsimi de böyle güzelce yağladım arkadaşlar. Şimdi hemen şekil verdikten sonra bu şekilde saracağım arkadaşlar. Köftelerimi arasına çiçek şeklinde. Aslında arkadaşlar şu şekil ben tepside yaparsam daha rahat edeceğim. Hemen böyle yer değişikliği yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Tek tek sarıyoruz. Yani çiçek şeklini veriyoruz arkadaşlar patlıcanlarımıza. Köftelerim de yarım saat buzdolabında güzelce ne dinlendiler. Bu şekilde arkadaşlar. Son olarak bunu da sarıyoruz böyle. Gerçekten iftara da misafirlerinize de yapabileceğiniz çok güzel bir tarif oluyor arkadaşlar. Şimdiden denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben hepsini bu şekilde yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çiçek patlıcanlarım hazır. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi hepsini tek tek sardım arkadaşlar. Şimdi burada hemen domateslerim var arkadaşlar. Böyle kenarlarına bırakacağım biberlerimle birlikte. Bu şekilde arkadaşlar boşluk olan yerlere bırakacağım. Pişirirken arkadaşlar üzerine yağlı kağıtla kapatacağım. Siz de öyle yapın arkadaşlar. Piştikten sonra açabilirsiniz. Çünkü kurumasını istemiyorum arkadaşlar. Patlıcan, çiçek patlıcanlarımın. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen ben burada bir yemek kaşığı domates salçamla bir su bardağı sıcak suyumu, biraz da tuzumu hemen karıştırıyorum arkadaşlar güzelce ve yemeğimin üzerine gezdireceğim. 180 derecelik fırında kontrollü bir şekilde üstü yağlı kağıtla kapalı bir şekilde yemeğimi pişireceğim arkadaşlar. Bu şekilde üzerlerine döküyorum sosumu.
Zaten patlıcanlarım pişmişti arkadaşlar. Yani kızartmıştım. Sadece köftelerim güzelce birazcık içinde olduktan sonra hemen fırından alacağım arkadaşlar. Bu şekilde üstünü güzelce kapatıyorum ve fırına gönderiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi çiçek patlıcanları iftara hazırlar arkadaşlar. Şimdiden yapacaklara, deneyeceklere afiyet olsun arkadaşlar. Beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar.